Hoş geldin, Serhat ben. Neden Böyle serisinde bugün bireysel olarak bize fayda sağladığını düşündüğümüz af kanunlarının toplum bilincimize nasıl zarar verdiğini konuşacağız. Af, devletin işlenmiş bir suça veya oluşmuş bir borca karşı kişilere uyguladığı cezai veya mali sorumluluğu kaldırma işlemidir. Vergi affını bireysel olarak değerlendirirsek, eğer yükümlülüğü olan biriyseniz af çok karlı görünür. Görünür diyorum çünkü hiç de karlı olmadığını bir örnekle açıklayacağım. Planlanan harcaması 14.000 TL olan bir devletin iki şahıstan ve bir şirketten oluştuğunu düşünelim. Toplumda şahısların ikişer bin lira vergi borcu, şirketin de 10.000 lira vergi borcu olsun. Kişilerden biri borcunu af gelmeden ödemiş olsun. %50 af gelmesi durumunda şirketin borcu 5'e, ödemeyen kişinin borcu ise 1000 liraya düşecek. Toplamda devlet daha önce ödeyenden 2000 lira, af ile ödeyenden 1000 lira ve şirketten 5000 lira olmak üzere 8000 lira vergi tahsil etmiş olacak. Peki devlet harcayacağı 14.000 liranın kalan 6.000 lirasını nereden bulacak? KDV veya ÖTV olarak, hatta bazen para basarak senin cebinden tereyağından kıl çeker gibi alacak. Çünkü KDV gibi dolaylı vergiler ürünün fiyatına eklendiği için en kolay toplanan ve halkta en az farkındalık yaratan vergilerdir. Biz de neden her şey bu kadar pahalı diye söylenmeye devam edeceğiz. Diyelim bu şekilde olmasın. Kalan 6 lirayı devlet herkesten eşit bir şekilde topluyor olsun. Bu durumda da 2 lira şirkete, 2 lira düzenli vatandaşa, 2 lira af bekleyen vatandaşa ek vergi çıksın. Af bekleyen vatandaş normalde 2 lira ödeyip hesabı kapatabilecekken şu anda aftan yararlanmasına rağmen 3 lira vergi ödemiş oldu. Şemadan da görebileceğiniz üzere af en çok vergi ödemesi gereken şirketlere yarar. Cezasını günü gününe ödeyen veya af bekleyen biriyseniz af sizin için haksızlık yapan bir baba gibidir. Halkın arasında eşitlik ilkesine aykırı bir davranış teşkil eder. Devletinin kendine eşitsiz davrandığını fark eden vatandaşlar kendi adaletini yaratmaya çalışırlar. Herkesin kendi adaletini yaratmaya çalıştığı bu sistemde ise bırakın toplum bilincini, toplum olmak kavramı bile tam olarak sağlanabilir mi bilemiyorum. Aftan gerçek fayda sağlayan insanlar toplumun çok küçük bir grubunu oluşturur. Vergi affı gibi kişilere sadece ekonomik zararı olan konuların dışında deprem ülkesi olmamız sebebiyle asıl üzerinde durmamız gereken konu ise imar affı gibi kaçak yapılara imkan tanıyan aflardır. İmar affından faydalanan komşunun binası yıkıldığında o binanın altında sen de ben de hepimiz kalabiliriz. İmar affı gibi bir kavram zaten Almanya'da yok. Avrupa'da vergi ve ceza afları nasıl diye karşılaştırmak gerekirse Türkiye'de 2000 yılından bu yana neredeyse 2-3 yılda bir vergi affı çıkarılıyor. Öncelikle Almanya'da vergi afları bu sıklıkla çıkarılmıyor. Af sıklığı Almanya'da ortalama 6 yıl.
Ve bu afların hiçbiri bizde olduğu gibi vergi borçlarının tamamına hitap etmiyor. Çıkarılan afların tamamı belli bir gruba odaklanmış. Örneğin 2016'da yurt dışından elde edilen gelirlerin cezasız olarak beyan edilmesine yönelik bir af çıkarılmış. Yine 2010 yılında vergi cenneti diye tabir edilen dünyadaki çeşitli lokasyonlarda bulunan paraların ülkeye getirilmesi için bir af çıkarılmış. Fransa'da ise ortalama 10 yılda bir af çıkarılıyor. Yine buradaki aflar da tek bir eyleme yönelik. Çoğu da yine yurt dışı gelirlerle ilgili. Dikkat ettiyseniz Almanya ve Fransa'nın çıkardığı aflar hep kontrol edemediği paralarla ilgili aflar. Yani başka ülkelerin nezdinde bulunan paralarla ilgili aflar. Zaten doğrusu da budur. Kontrol edemediğin paraların gönüllü beyanı için affı bir teşvik olarak kullanırsın. Bizim vergi aflarımız ise tüm vergi ve cezalara yönelik oluyor. Bizim neyi ne kadar kontrol edemediğimiz yorumunu sizlere bırakıyorum. Aflarımız teşvikten öte bir tahsilat barajı oluşturuyor. İnsanlar af gelecek beklentisiyle borçlarını ödemekten imtina ediyorlar. Bu kadar sık af kanunu çıkmaya devam ettikçe evet, Avrupalı'dan daha zor araç alacağız. Evet, çocuğumuz devlet okulunda daha kaliteli bir eğitim alamayacak. Evet, akıllı telefonu üretildiği ülkenin iki katı fiyatına kullanacağız. Kurallara uyan insanların ezik ve işbilmez olarak nitelendirildiği sistemler çalışmayacak ve haklı haksız demeden hepimizi yutacaktır. Bugün bir ceza kanunu affı çıkıp adaletin ve toplumun dengesi bozulursa asayişi sağlamak muhakkak bugünden daha zor olacaktır. Vatandaşlar olarak aflara karşı çıkmak ve bu konuyu her yerde tüm dost meclislerinde dile getirerek kamuoyu yaratmak zorundayız. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere.